Gürkan. Gürkan. Oğlum bu herifler bizi geldiler gene buldular. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Vallahi nereye gideceksek gidelim, uzaklaşalım yeter dayıoğlu ya. La oğlum Ankara'yı bize dar ettiler la. Bu bebeler bizi nasıl buldu yine?
Gürkan bak ben sana diyeyim. Hatırladın mı? Bebeğim. İşte o bu işin peşini bırakmaz. Hatta şu an bunlar bizi bir yerden pisilerle, sniperlarla izliyor olabilirler.
Polis çağıralım.
Ayağımıza mı çağıralım Gürkan? Ne diyeceğiz? Amirim mafya geldi bizi korkuttu. Niye korkuttu? Onu niye korkuttuğunu boş verin amirim. Bizim eskiden bunlarla yapmış olduğumuz işler falan var ama onların hepsini unutun. Hazır buraya kadar gelmişsiniz. Madem iki lafın beline kıralım. Hatta rakı içelim, buz katıyor. Mu diyeceğiz, ne diyeceğiz? Zaten asabım bozuldu. Asker kaçayım. Ananız... Askere mi gitsem la ben? Sonuçta devletin malı oluyorsun yani. TSK beni her türlü korur illa.
Vallahi bizde bu şans olduğu sürece dayıoğlu sen askere gidersen savaş çıkar. Yapma etme toprağım. Kıyma memleketine.
Hey babala. O zaman azıcık su koy da kıvamı olsun. İki parmak. Yalnız birisi çıt.
Buz katıyorum.
Teyzemin evladı. Gitsek ne olur ki? Ha? Ne kaybederiz oğlum? Hayatımızda ne değişir yani? Belki de ayağımıza kadar geldi oğlum hayatımızın fırsatı. Sonuçta mafyadan resmi bir teklif var. Hayatımızın sonuna kadar bu böyle mi devam edecek oğlum? Sincan'ın Tarkan'la Musti olarak mı ölek la? Hayır belki de hayatımız değişecek bilemiyoruz ki. Sağlık ocağı ne la? Ben de özel hastanede muayene olmak istiyorum belki. MR çekmek istiyorum. Kolonoskopi yapmak istiyorum. Yekten kuşu yaptıracağım belki. Göt benim değil mi oğlum? Grip değil la. En adi hastalık. Ben grip olmak istemiyorum oğlum. Köpek de grip oluyor. Ne yanlış mı? Köpek de grip oluyor. Hepimiz biliyoruz ki bazı asil hastalıklar da var yani. Yalan mı diyorum Gürkan? Hayır ne olur yani biz mağazaya girip alışveriş yapacağımız zaman ilk önce fiyatına değil de malzemenin kendisine baksak, bedenine baksak, rengine, kumaşına baksak yalan.
He babala. Alışveriş merkezlerine gittiğimiz vakit arabayı rahat rahat park edebilsek, tüplü diye bizi kovmasalar, tavan arası ya da -1. katta oturmasak, güneş gören bir odamız olsa, la güneşi geçtim bir tane penceresi olsa, o pencere tuvalette olmasa la.
Çöp toplama günleri olan bir tane mahallede yaşasak, köpeğimiz olsa bebekte gezdirsek. Çok mu şey istiyorum la?
Çalgıcı değil de müzisyen deseler. Sanatçıyı geçtim ha. Müzisyen desinler yeter. Evde 10 tane demo kaset doldurduk oğlum. Onlardan bir tanesini ölmeden önce korsan tezgahında görmezsem gözlerim açık gider Gürkan. Çok şey mi istiyorum?
Bir yere gittiğimizde rezervasyonunuz var mı dediklerinde var la bebe desek. Beraber olduğumuz kadınlar Türkçe bilse. Ben anlamıyorum oğlum ne dediklerini ya. Konsantrasyonum bozuluyor. Davay, davay, davay. Nereye kadar davay la?
Ben diyorum Çanakkale Boğazı. Şşş.
Aklıma geldi söyledim oğlum. İçime mi atayım la?
La oğlum sen demiyor muydun Türk kızları bu işi beceremiyor. Kızlar çadırında kan verir gibi yatıyorlar na böyle. Ama bunlar adamın kanını emiyor. Mesleğinden midir nedir diye.
Dedim mi la? Nasıl gaza geldiysem artık. La oğlum ben çok sıkıldım itilip kakılmaktan Salih. Burama kadar geldi ya.
Bu işi uzatmanın alemi yok. Azıcık cesaret Salih. Efsane geri dönüyor İstanbul. Hadi bakalım buyur buradan yak. Sen mi büyüksün? Ben mi büyüğüm İstanbul? Ney? Ney? Keyfimden mi söylüyorum? Mafyaya giriyoruz yani, boru mu? Normalde mafyaya öyle elin kolunu sallayarak giremezsin ortağım. Ney bunun sınav mı var? MGS'ye mi giriyorsun? Araya tanış mı sokacaksın? Okul mu var oğlum bunun? Bunu artık kabullenmek lazım ya. Şansımız döndü yani. Bundan sonra güçlünün yanında olacağız Gürkan Efendi. Hayır bir Tatar Ramazan vardı, niye Tartar Salih olmasın? Niye? Ankara'nın neyi eksik?
Dayıoğlu o zaman o adamların dedikleri otele biz gidelim, yerleşelim, konuşlanalım la. Güç bizimle olsun la artık.
Kuş ne la?
Kırıldı la bu. Güç, güç.
La Gürkan, hadi kalk gidelim, hadi, hadi.
MGS ne la?
Mafya giriş sınavı.
Neyle giriyorsun? Topla tüfekle mi?
Nunçikayla, nunçikayla, hadi, hadi. Merhaba bebek, ben Tartar Salih. Bize birer tane oda boşalt. Boş odalarınızı istemiyorum. Birilerinin rahatı bozulsun. Dolu odaları boşalt. En üst katta ne kadar odanız varsa alayını boşaltacağım. Hepsini de kendimi tatmin edeceğim. İstediğimiz kadar kalacağız. Mini barlarınızı talan edeceğiz. Alkollü, alkolsüz, tatlı tuzlu neyiniz varsa parçalayacağız. Banyolarınızda bulunan havlularınızı yüz vücut ayırmaksızın çoracağız. O minik şampiyonlarınız yok mu? Onları sakın unuttuğumu zannetme. Onları da çalacağız. Kimlik bırakmayacağız. Ödeme yapmayacağız. Tehlikeli ve tekinsiz piçleriz biz. Bu gece saat 01 sularında odamıza geleceğim. Seninle ilişkiye gireceğiz. Birim.
Bacı merhaba. Ben Sincanlı Musti. Boş odanız var mıydı acaba? Biz mafyada söyleme sahip yarın işbaşı yapacağız da yatacak yerimiz yok.
Burayla anlaşmaları varmış. Gidin kalın dediler. Sakın para pulu vermeyin, otele de karı kız atmayın dediler.
Çok iddialı olduğumuz bir alan değil zaten. Bize bir tane oda, tek yatak yeter. Başlangıçta yatarız değil mi Gürkan?
Tabii tabii.
London, Paris bizi bozar. İstanbul varsa ondan alalım. Tülay? Ne diyorsun, nasıl olmuş?
Onca yıl sonra karakterlerden kopmamışsınız. Vallahi ben çok etkilendim. Tebrik ederim. Ya şunun devamını izletsene bana.
Şimdi benim bu noktada devreye girmem gerekiyor sanırım. Efendim şöyle, devamı yok.
Nasıl? Siz 5 gündür Ankara'da değil misiniz?
Sadece bunlar var Tülay. Diğerlerini çekemedik. Para çıkışmadı.
Para mı çıkışmadı? Ya siz ilk filmi 30 bin liraya çekmediniz mi? 5 günlük çekim için 250 bin lira yetmiyor mu size?
Efendim yönetmenle konuştum. Bunlar o parayı rolü çözümlemek, karaktere girmek için harcamışlar. Bir nevi ön prodüksiyon yani.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Garson! Burada kaç tane kız çalışıyor lan? 50!
Heh, işte onların hepsine Ahmet Kural'dan, bak altını çiziyorum, Ahmet Kural'dan birer tane viski.
Ahmet Kural'ım lan ben. Bir şişe değil, iki şişe ulan. Hadi. Garson!
Mucuk. Haydi bakalım Kural. Oh.
Karaktere girmemizde oldukça etkisi oldu bunun. <laughs> Ben Gürkan'ı çözümledim artık.
Siz filmin Ankara çekimleri için biriktirdiğiniz paraları yediniz mi?
Hem de pavyonlarda yemişler efendim. Millet orada evini, arabasını, tarlasını bırakır. Bunlar filmin 8-10 sahnesini bırakmışlar gelmişler.
Ya Salih bir abartma ya. Daha önemli şeyler var Tülay. Selçuk bizle konuşmuyor, bize küsmüş. Yönetmenin oyuncuya küstüğü nerede görülmüş ya?
Tamam ya, Allah Allah. Ne ağlayıp duruyorsun oğlum?
Lan siktir git!
Ya ne içti git ya? Genç adamız ya. Bir daha çekeriz, biriktiririz ya para.
Amca gelecek lan! Kaç sene bekliyoruz parayı?
Ya Allah Allah. Neyi kaç senede ya?
Ahmet üstüne gitmesin.
Lan neyin üstüne gitme ya?
Ahmet vurur.
Lan neyi vuruyorsun?
Sadece size değil, hayata küstü adam. Bana geldi. Salihçim dedi, böyle burasına bir şey oturdu. Gözleri doldu, başladı ağlamaya. Adam bedbaht olmuş. Kafasında 3 tel saçı vardı, onları da dökmüş. Gel aynak kuşuna dönmüş gariban ya.
Ya siz ne yaptınız arkadaşlar? İnsanlar bu filmi bekliyor. Ne diyeceğiz biz şimdi?
Yönetmen annemi babamı hacca gönderecektim ben o parayla. O para benim kötü gün paramdı. Bunlar pavyonda yediler dedi.
Türk lirasından 6-0 atılmamış mıydı ya?
Hangi para birimi la bu? Tamam şey yapmayalım fazla Salih abi.
Sivaslı adamım ben. O parayla Şarkışla'da iki tane ev alırdım dedi.
Salih abi anlaşıldı abi.
O iki sahneye de alsınlar, tenasül uzuvlarına soksunlar dedi.
Tamam tamam. Ben bir şekilde konuşacağım Selçuk'la.
Efendim bence yeltenmeyin. Ben onların menajerlerinin ta diye başlayan bir cümle kurdu. Ben sonunu dinleyemedim. 5-10 dakika sonra işim çıktı. Ben kalktım gittim. Cümle hala bitmemiş olabilir. İsterseniz arayın, sonuna yetişirsiniz yani.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.